Your body, come, everybody, somebody stop me
Arkadaşlar herkese merhabalar tekrardan. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Acer Aspire 7 AMD Ryzen 5 5500U GTX 1650 60 Hz'lik özellikle olan burada parmak izi okuyucumuz var burada. Buradan görüntü ayarlarına girince zaten görüyorsunuzdur arkadaşlar 60 Hz. Yani çok fazla uzatmadan kısaca geçeceğim. Laptopun soğutma sistemi de NitroSense çalışıyor. Kendi şu andaki yani bilgisayarım benim günlük kullanım ihtiyaçlarıma cevap verebilmeli, benim yapmak istediğim şeylere cevap versin diye. Burada arkadaşlar soğutucu burada 4 çıkışlı bir soğutucusu var ki gayet yeterli. Hani bu laptopun ana amacı iş laptopundan oyuncu laptopuna geçiş gibi bir şey aslında. Pili 3-4 saat falan gidiyor zaten. Lion. Bu arada ekran kalitesi de şöyle gösterebilirsek eğer.
when I dance, I'm losing control.
60 Hz'lik IPS panel, Full HD IPS panel. Işık sızması, ölü piksel ya da herhangi bir şey yok.
I wanna hear
135 voltluk bir şarj adaptörü var zaten. Klavyesi de gördüğünüz gibi hani tek aydınlatmalı. Metal bir kasa, şık bir kasa. HDMI kablosu, Ethernet girişi, kart okuyucusu yok. Tek eksi puanı verdiğim kart okuyucusunun olmaması. BIOS ayarları zaten son sürümde yüklü. Görüntü kalitesi de mesela şöyle daha iyi, anlayabilmeniz için çeşitli şarkı müzikleri açayım. Şöyle göstereyim. Yani ışık sızması, öyle piksel herhangi bir vesaire hiçbir şey yok dediğim gibi. Tek eksisi kart okuyucusunun olmaması. Hani ben arkadaşlar gündelik kullanımda 60 Hz benim çok böyle 120 falan çok fark etmiyor. Yani 120 olsaydı belki olabilirdi ama bu cihazın bir 60'da 144 var. RTX 3050 Ti'lisi var, GTX 1650 var. Sizin bu bilen arkadaşlarda mecralarda bir takıntılık var. İşte RTX 3050 olsun, GTX 1650'ler bitti. Ya arkadaşım öyle bir şey yok ya. Ha RTX olmuş ha GTX. Tamam DLSS, MLSS var da ben o kadar çok şey değilim ya. Bana gündelik kullanımlarda işimi cevap verebiliyorsa odur yani. Bütçe meselesi biraz arkadaşlar. Yani 120 konulabilirdi, başarılı olabilir miydi? Olurdu. Hani aydınlatma dediğim gibi klavye ciklet bir klavye, diri bir kasa metallik zaten. Soğutmana zaten 4 çıkışlı. Şu şekilde de aşağı indiğimizde zaten Acer logosunu görüyorsunuz. Hani bunun haricinde de kamerası da ki gayet 720 piksel gibi güzel bir kamerası var. Başka neyden bahsetmiştik?
wherever I
Görüntü kalitesi bu şekilde arkadaşlar. Şarj süresi 3-4 saat kullanıma bağlı olarak değişiyor. Klavye aydınlatması senaryoya göre değişiyor.
to be.
Kasa metalle alüminyum arası sert zaten, diriyatı olan bir kasa. Şöyle de
Wherever I am,
hatta şöyle tutarsam daha iyi görebilirsiniz.
it don't matter where I go, it don't matter where I'll be, 'cause you always in my head, like a song I can't forget.
Yani gündelik olarak oyunlarda render işlerinde işimi görüyor. Bir 8 GB RAM, 256 M.2 SSD'si var. Hani diyebileceğim bu.
It don't matter where I go, it don't matter where I'll be, 'cause you always in my head, like a song I can't forget. It don't matter where I go, it don't matter.
Aşağıdan bana da sorabilirsiniz. Laptop tavsiyeleri de verebiliriz. İşte ikinci el almak isteyen, muayyer almak isteyen varsa dediğim gibi hani bu konuda yardımcı olabiliriz. Hani laptop gündelik işlerde yeterli mi? Yeterli. Diyebileceğim bu kadar. Fazla da aklıma gelen bir özelliği yok zaten. Bu arada nazal özellikleri zaten burada işte gördüğünüz gibi. Parmak izi okuyucusu da var. Zaten Acer kendi çapında köklü bir firma. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Oyunlarda zaten yeteri kadar iyi FPS'ler alıyorum arkadaşlar. Resident Evil 8'de mesela 120-130 FPS alıyorum. GTA 5 falan çok oynamıyorum ben arkadaşlar. Online modlar falan çok benim ilgimi çekmiyor. Hikaye tabanlı daha gerçekçi oyunlar oynuyorum. Hızlı ve öfkeli oyunlar mesela 70-80 FPS'leri alıyorum. Arada randıman düşüşleri oluyor. Onlar da normal ama takılma, donma, kasma, ışık sızması öyle piksel görmedim. Allah ne verdiyse yardırıyor. Kendinize iyi bakın. Hayırlı hafta sonları diliyorum.